Bina tamamlama sigortası bir kefalet sigortası türü. Alışageldiğimiz sigorta ürünlerinden aslında çok farklı. Sigortalı ve sigortacı gibi iki farklı taraftan ziyade üç taraflı bir garanti sözleşmesi. Bina tamamlama sigortası taraflar bir sigortacı, sigorta şirketi var ve sigortalı diye tabir ettiğimiz taraf geliştiricilerimiz, konutları yapan firmalar ve lehdar dediğimiz bu sigorta poliçesinin koruduğu taraf ise tamamıyla farklı bir taraf ve tüketiciler bina tamamlama sigortasında. Bu poliçenin teminat altına aldığı yükümlülük bahsi geçen konutun tamamlanması ve tüketiciye teslim edilmesi. Bina tamamlama sigortası tüketicilerin ön ödeme yoluyla aldıkları, evler için yaptıkları ödemeleri teminat altına alıyor. Her ülkenin uygulaması çok farklı. Her ülkelerin şartlarına göre, durumlarına göre değişmiş bunlar. Mesela Amerika'da böyle tipik bina tamamlama sigortası diye bir şey yok. Devre mülklerde benzeri teminat poliçe türleri var. Bunda da işte daha ziyade belediyeye verilen boruların döşenmesi ya da elektriğin düzgün yapılması gibi, elektriklerin doğru düzgün yapılması gibi teminatlar veriliyor. Birebir uygulaması mesela Amerika'da bunda çok yok. Amerika'da biraz daha benzer ürünler var. Onda da mesela bizim bina tamamlama sigortamızdaki tazminatın ifası iki türlü. Ya konutu tamamlayıp tüketiciye teslim ediyorlar sigorta şirketi ya da yapılan ödemeleri tüketiciye geri ödüyorlar yasal faizle birlikte. Avrupa'da mesela Almanya'daki aplikasyonda, Fransa'da da öyle, sadece ödemeler geri veriliyor. Biz bina tamamlama sigortasının genel şartlarını yazarken ya da bu ürünü tasarlarken hepsini okuduk, hepsine baktık. İsrail çok yakın bir örnek, bizimkine çok benziyor. Meksika da bizimkine çok benziyor. Onlarda iki tane tazminat ifasının iki opsiyonu var. Hepsini okuduk, baktık ve aslında bizimki çok bize özgün, bizim şartlarımıza özgün bir tasarım oldu. Çok hani o iyidir, bu kötüdür diyemeyeceğim. Her ülkenin şartlarına göre değişik çeşitleri var. Yaptığımız anlaşma şu, sizin en son duyduğunuz Tepe İnşaat'ın Tepe Aura poliçesi. O ilk poliçe. O bizim için aslında bizler için daha önemli olan anlaşma ondan yaklaşık 1,5 sene önce oldu. O da TRT anlaşmamız. Yani bu sigortayı yazabilmek için gerekli olan para, reasürans anlaşması. O bizim için çok çok daha böyle kutladığımız, yaşasın artık bunu yapabiliriz dediğimiz bir dönemdi. Bunu da Temmuz 2016'da tamamladık. Bu TRT anlaşmasına göre bir Türkiye'de yerleşik bir sigorta şirketimizin arkasına ciddi bir kaynak eklenmiş oldu. Tepe İnşaat poliçesi de ilk poliçede bunun sadece ilk örneği. Devamının hızla gelmesini bekliyoruz. Üstünde çalışmaları biz de yapıyoruz. Bu reasürans anlaşmamızı yaptık. Akabinde bir ilk pilot poliçesi diyoruz ona. Tepe Aura siz de baktığınız zaman aslında çok Çok güzel bir örnekti. İlk denemek için çok hoş bir örnekti. Onunla başladığımızda memnunuz. Daha sonra zaten biz bu süreç içinde de hem Konutder üyeleriyle, GYODER üyeleriyle, şimdi İNDER üyelerimizle de çalışmaya başladık. Hem ürünü tasarlarken onların fikirleri olsun ya da bizim konuyu düzgün anlamamız için yaptıkları projeler olsun. Zaten çok araştırmıştık, kontak halindeyiz. Şimdi de bu pilot, ilk yazdığımız pilottan önce de aslında acaba bu proje olabilir mi diye baktığımız pek çok örnekler vardı.
Hı hı.
Şimdi onları da onlarla beraber yeni projelere bakıp elimizde evet 4-5 poliçe hazırlığı içindeyiz. Geliştirici konut satışına başlamadan önce bir sigorta şirketiyle bina tamamlama sigortası poliçesi anlaşmasını yapmak durumunda.
Tamam.
Bu poliçeye istinaden de sigorta şirketi diyor ki senin bundan sonra yapacağın satışlarda tüketicilerine ben bu bir kıymetli bir evrak, bir A4 kefalet senedi diyoruz buna. Bu tüketicilere kefalet senedi yollarım taahhütünde bulunuyor. Poliçeyi hazırladık. Daha sonra satışlar başladı. Her satışta o tüketicinin evine ya da legal adresi neresiyse iadeli taahhütü kefalet senedi ve bilgilendirme formu yollanıyor.
Hı hı.
Burada kefalet senedi üstünde yazan rakam o tüketicinin o konut için cebinden çıkması planlanan para.
Hı hı.
Örnekle çıktım isterseniz.
Olur.
300 bin liralık bir ev aldığımı düşünürsek, 100 lirasını bağlı kredi, mortgage kullandığımı düşünürsek, bankalar o 100 bin liradan müteselsilen sorumlu. Bu sigorta poliçesinin kapsamında değil.
Hı hı.
Sigorta poliçesinin söz konusu değil. Geriye kalan 200 bin benim cebimden çıkacak olan para diye düşünürsek, benim kefalet senedimin üstünde 200 bin lira yazacak.
Hı hı.
Bu demek değildir ki ben o evi aldım ya da o konut vaadi satış sözleşmesini imzaladığım gün 200 bini ödedim anlamına gelmiyor. Ödeyeceğim taahhütü var orada. İki taraflı bir yükümlülük bu. Genelde zaten bir peşinat ödeniyor. Mesela 50 bin ödeniyor. Daha sonra bin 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 taksitlerle ödeniyor olabilir.
Hı hı.
Bu kefalet senedinin üstünde 200 bin yazacak. Olası hasarda tüketici bu kefalet senediyle birlikte yapmış olduğu ödemelerin dekontlarıyla, ödemelerin hepsi banka hesabında yapılmak zorunda, kapsam içinde olması için.
Hı hı. Hı hı.
O banka yapılan ödemelerin dekontlarıyla beraber sigorta şirketine başvuruyor. Bunun detaylarını da ellerindeki bilgilendirme formunda da var. Sigorta şirketine gidiyorlar ve sigorta şirketinin bir hasar analizi sürecinden sonra iki yoldan tazminatı ifa etme hakları var. Birincisi bu tüketicinin yaptığı bütün ödemeleri artı yasal faizini geri ödeyebilir. Ya da bu söz konusu konutu tamamlayıp anahtarı bu tüketiciye teslim edebilir.
İşle iş böyle çalışacak.
Tamam.
6502 Kasım 2013 senesinde yayınlanan tüketicilerin korunması hakkındaki kanunda madde 42.
Hı hı.
Bina tamamlama sigortasının doğduğu yer burası. O kanun, bilmem hatırlar mısınız? Şu ansiklopedi gibi bir şeydi. Tüketicilerin her türlü haklarını koruyan bir kanundu. Orada da sadece bir atıfta bulunuldu. Maketten satıştı o zamanlardaki ismi. Ön ödemeli konut satışı ile alışveriş yapan tüketicilerimizi bina tamamlama sigortasıyla koruyalım şeklinde bahsi geçti kanunda.
Hı hı.
Daha sonra oradan bir yönetmelik yayınlandı. Ön ödemeli konut satış yönetmeliği.
Hı hı.
Bu yönetmelikte de bunlar Mayıs 2014'te yürürlüğe girdi. Yönetmelikte de 4 farklı teminat türü tanımlandı. Tüketicilerin bu paraları nasıl korunur şeklinde bina tamamlama sigortası bu teminat türlerinden sadece bir tanesi.
Hı hı.
Mart 2015'te de Hazine Müsteşarlığından bina tamamlama sigortasının genel şartları yayınlandı. Dolayısıyla mevzuat olarak bina tamamlama sigortasının olabilecek her türlü mevzuatı yerinde.
Hı hı.
Herkes için çok güzel bir ürün. Geliştiriciler için de, çünkü onların da işlerinin ehlini olduğunu kanıtlayacak başka bir kredibilite raporu gibi bina tamamlama sigortası.
Hı hı.
Bir sigorta şirketi onlara kefil oluyor.
Hı hı.
Bu güzel bir marka. Bunun tabii asıl önemli olan kısmı tüketicileri koruyor. Artık halkımızın bilmem kaç senede biriktirdiği paralar bina tamamlama sigortasıyla güvence altında diyebilmek güzel şeyler. Poliçeyi hazırlarken buna karar vermek, bu bir kere ilk önce sigorta şirketinin kararı. Onlar nasıl uygun görürlerse öyle yapacaklar. Uygun görmek de aslında bir matematik hesabı. Yani poliçe yazarken bunu öngörmüyorlar, bilmiyorlar, karar vermiyorlar. Olası hasardan, hasar olduğu zaman o zamanki duruma bakılacak. Matematik hesap dediğim şu, 100 liralık, 100 milyona mal olacak bir inşaat.
Tamam.
%80 tamamlanmışken hasar oluyorsa ne yaparsın? Ya 20 milyon vereceksin, tamamlayıp üniteleri tüketicilere teslim edeceksin. Arta kalan daireler sende olacak.
Hı hı.
Rücu ve halefiyet hakkıyla tazmin hakkın var. Ya da 80 milyonu geri ödeyeceksin. Hangisi cebine daha az zarar verecekse o yoldan gidilecek.